Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Pentagon, 1 milyon F-35 parçasını kaybetti. ABD Savunma Bakanlığı'nın ülke tarihindeki en pahalı silah sistemi olan F-35 savaş uçağı için 85 milyon değerindeki yaklaşık 1 milyon eksik yedek parçanın hesabını veremediği ortaya çıktı. Hükümet Sorumluluk Ofisi'nin salı günü bildirdiğine göre, cıvatalar, lastikler ve iniş takımları gibi öğeleri içeren kayıp parçaların yaklaşık 85 milyon dolar değerinde olduğu bildirildi. 2018'den beri Pentagon, tespit edilen parça kayıplarının yalnızca %2'sini çevreleyen koşulları gözden geçirdi. Raporda ABD Savunma Bakanlığı'nı, bu yedek parçaların bir sözleşme kapsamında sorumlu olmasını sağlamak için adımlar atmazsa, F-35 Ortak Program Ofisi bu yedek parçalar üzerinde sorumluluk kazanamayacak veya sürdüremeyecek konumlar gibi verilere sahip olmayacaktır, denildi. Yedek parçalar, savunma yüklenicisi Lockheed Martin tarafından üretilen uçağı satın alan ABD ordusu ve müttefik ülkeler tarafından F-35'te kullanılmak üzere dünyanın dört bir yanında depolanıyor.